2 sene 3 sene çalışsa olacak.
Tonluk bir limon depolama alanı oluşturacağız. Allah izin verirse bu projeyi gerçekleştirdiğimizde Erdemli'nin Ürgüp'le olan bağlantısını ve meşakkatini asgari seviyeye çekmeyi düşünüyoruz. Bu projeden sonra akabindeki kalan bölümleri de en kısa zamanda yapabilirsek Ticaret Odası uhdesinde iki tane daha proje uygulayarak burada yaklaşık 30 bin tonluk bir limon depolama alanı oluşturmayı ve bölgemizdeki üreticilerimize, üyelerimize, ihracatçılarımıza, üreticilerimize en asgari seviyede limon depolama alanı maliyet anlamında en asgari seviyede bir ücret tespit etmeyi düşünüyoruz. Burada o da kamu kurum olması dolayısıyla kar amacı değil, maliyet artı çok cüzi bir karla burada bölgemizdeki insanların narenciyesini depolamayı düşünüyoruz. Erdemli'mize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ilk projeyi gerçekleştirdiğimizde bunun bir rüya değil, gerçek olduğunun hepsinin hep beraber tanık olacağız. Biz de bu konuyu da kamuoyuna lanse ettiğiniz için size de teşekkür ediyoruz. Arazi üzerindeki imar çalışmaları aşağı yukarı 5-6 aylık, 3-4 aylık bir süre alacak. Bunu gerek Erdemli Belediye'miz, gerek de Mersin Büyükşehir Belediye'miz nezdinde görüşmeler nezdinde en kısa sürede bitirebilirsek inşallah. Akabinde zaten projemiz bakanlıkta onay bekliyor. Projemiz de Sayın Bakanımızın da yardımlarıyla onaylandığı zaman bu 10 milyonluk bir proje, uygulamayı düşündüğümüz proje. Bunun 9 milyon lirasını Çukurova Kalkınma Ajansı'ndan finanse edeceğiz. Bakanlık onayıyla 1 milyon lirasını biz karşılayacağız. Tabii burada buraya enerji bağlantısı ve orada imar çalışmaları da gerekecek. Resmi imar düzenlemelerinin dışında fiili imar çalışmaları da gerekecek. Bu konuda da gerek Erdemli Belediye'mize ihtiyacımız olacak, büyükşehirimize ihtiyacımız olacak. Bu kamu yatırımı olduğu için bu bütün paydaşların bu konuda elini taşın altına sokması ve Erdemli'yi yıllardır sıkıntımız olan bir konudan hep beraber kurtarma niyetindeyiz.